Evet, hiç uzun bir süre olmadı. Bakın bu sefer hemen geldim. Ahç Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün ders videosu değil, soru cevap videosu yapıyoruz. Oley! Sorularınızı şu postun altına yazın demiştim ve sorular geldi. Şimdi onları cevaplayacağım. İlk soruyla başlayalım. Normal hayatından bahset. Neler yapıyorsun? Gün içinde en sevdiğin yemek, renk falan filan. Kanka millete soru bırakmamışsın. <laughs> Normal hayatımda pek fazla bir şey yapmıyorum. Okuldan geldiğim gibi dinleniyorum zaten. Hafif ödevler falan filan oluyor işte. Sonrasında ben kursa gidiyorum. Tiyatro yapıyorum. Ve güzel oluyor. En sevdiğim film. Açıkçası hiç düşünmedim. Ben gayet de aksiyon filmlerini seven biriyim ama şu an isim veremem ama türü aksiyon yani. Böyle ilgimi çeken, hikayesini beğendiğim filmleri seviyorum yani. En sevdiğim yemek. <laughs> Şaka bir yana, ne bulursam yiyorum ama galiba pilav olabilir. En sevdiğin renk. Çok klasik bir soru. Mavi veya turuncu olabilir. Hatta sarı. Her şeyimi soran takipçim sayesinde bu soruyu cevaplamıştım. <laughs> En sevdiğim yemek pilav demiştim. Evet, Şevval ile Matematik YouTube'u bırakan, bir kanal daha başlamadan bırakan. Video atar mı bilmiyorum. <laughs> Neyse, onun da cevabını vereyim. Yani duruma göre değişiklik gösteriyor. Mesela 1-2 dakikalık videoysa hemen seslendirmenleri falan yapıp geçiyorum ama ortama göre değişiyor. Mesela çok müsait değilsem yarına sarkabiliyor. Yani normalde çok hızlı olabiliyor yani. Çok hızlı yapabilirim bu videoları. Zaten basit yapıyorum bunları. Böyle. Ama böyle 6-7 dakikalık videolarsa onlar da tabii ki de emek harcıyorum. <laughs> Zaten normalde ben YouTube dışında da çok edit yapıyorum. Bu YouTube videolarını çok basit edit yapıyorum. Siz bir de diğer yaptığım videoları görseniz. Neyse. Sonraki sorumuz, yani son sorumuz. Bize kendini tanıt. Tamam. Aslında bunu ilk de cevaplamalıydım. İlklik bir soru. İsmimi şu an vermeyi düşünmüyorum. <laughs> Yaşım artık siz bilin arkadaşlar. <laughs> Yani sesimden kaç yaşında gibi duruyor.
Ama burcum yengeç. <laughs> Doğum günüm 19 Temmuz. Tarihi tabii ki de vermiyorum. <laughs> Soru cevap videomuz bitmiştir. Evet. Bu kadardı video yani. <laughs> Gene kısa. Daha uzun bir soru cevap videosu umarım gelir. Daha sonralarda tabii ki. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.